Merhaba, ben Alper Konuralp. Bu kanalda sizlerle otuz yıla yaklaşan yazılımcı ve on sekiz yıllık profesyonel deneyimlerimi paylaşıyorum. Yazılım benim için önce bir hobi iken sonra işim de oldu. Şu anda işim ama aynı zamanda en büyük hobilerimden bir tanesi. Yazılımda yeni şeyler öğrenmek benim için harika bir deneyim. Ancak yıllar içinde bilgini paylaşmanın, insanlara yeni bir şeyler öğretmenin de güzelliğini fark ettim. Özellikle İzmir'de yaşadığım dönemlerde eğitmenlik yaparak bu konudaki deneyimimi arttırdım. iki bin on bir yılında İstanbul'a geldikten sonra birçok firmada çalıştım. Bir süre yöneticilik deneyimim de oldu. Ama beni mutlu edenin yazılım geliştirmek olduğunu fark edip yöneticilik yolunu bıraktım. Şu anda Doğuş Teknoloji'de Expert pozisyonunda çalışmaktayım. Expert pozisyonu Doğuş Teknoloji'nin benim gibi yöneticilik düşünmeyen ve teknik tarafta yoluna devam etmek isteyen kişiler için oluşturduğu bir pozisyon. Böyle bir şeyi bize sağladığı için Doğuş Teknoloji'ye ayrıca teşekkürler. Kanala geri dönecek olursak, benim bu kanaldaki amacım bilgimi ve deneyimlerimi sizlerle paylaşmak. Öğrendiğim konuları sizlerle paylaşarak belki farklı bir bakış açısı ile konunun daha rahat anlaşılmasını sağlamak. Kanalın ve videoların çok izlenmesinden ziyade birilerine bir şeyler öğretmesi ve birilerinin işine yaraması benim için daha önemli. Kanalda maddi bir beklentim yok ve daha kaliteli videolar hazırlayabilmek için sürekli bu işe yatırım yapıyorum. Kanaldaki seriler bana oluşan sorular, Doğuş Teknoloji'de verdiğim eğitimler için de ihtiyaç duyduğum içeriklerden şekilleniyor. Ayrıca videolar üzerinden bana gelen ve gelecek olan geri bildirimlere göre de şekillenecek. Haftanın beş günü video yayınlamaya çalışıyorum. Bunları hafta sonu tek bir günde çekiyorum. Aynı günde video düzenlemelerini yapmaya çalışıyorum ve hafta içi yayına alıyorum. İlk zamanlarda sabah saatlerinde yayına aldığım videoları artık akşam on sekizde yayınlamaya başladım. Seriler olarak da haftanın pazartesi ve perşembe günleri Python, salı ve cuma günleri C Sharp ve çarşamba günleri Vue.js videoları yayınlıyorum. Elimden geldiğince bu şekilde devam etmeye çalışacağım. Bunun haricinde Bazı öğrendiğim ve üzerinde çalıştığım konuları sizlere aktarabilmek için bu plandan bağımsız, plansız videolarım da olabilir. Videolarımı izlediyseniz video içinde hiçbir zaman abone olmak ve videoyu beğenmek ile ilgili bir söz sarf etmediğimi görmüşsünüzdür. Sadece video içinde küçük bir hatırlatma görseli dönüyor. Yaptığım iş çok niş bir iş ve herkes tarafından anlaşılması, beğenilmesi ve hatta bu içerikten bir şeyler öğrenilmeleri zor. Bu sebeple kimseyi kanala abone olmaya zorlamak istemiyorum. Ancak bu videoyu izleyen sizler, eğer bu videoların yararlı olabileceğini düşündüğünüz kişiler varsa lütfen kanalı veya videoları onlarla paylaşın ki bilgimiz paylaştıkça büyüsün. Verdiğiniz katkı için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.